Herkese merhabalar. Tuğçe ile Yaşam'a hoş geldiniz. Hepinize sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. İnşallah tüm işleriniz yolundadır, keyfiniz de yerindedir. Görüşmediğimiz bir hafta içerisinde bizlerde de her şey yolunda, şükürler olsun. Sağlığımız, afiyetimiz yerinde. Evet arkadaşlarım, bu hafta gördüğünüz gibi bir ev konseptiyle birlikteyiz. Ee, sizlere yine benim anlatmaktan çok keyif aldığım, sizin de izlemekten keyif aldığınızı düşündüğüm ki gelen yorumlara ve resimlere istinaden söylüyorum bunu. <laughs> Her kadının bilmesi gereken on güzellik tüyosu yine videosu paylaşıyorum. Bu ikinci bölüm oluyor. Bundan yaklaşık dört hafta önce bu konseptin birinci bölümünü çekmiştim. Gerçekten çok güzel bir izlenme oldu. Çok güzel yorumlar geldi. Söylediğim tüyolar çok beğenilmiş ve hayata da geçirilmiş. O kadar mutlu oluyorum ve o kadar onore oluyorum ki gerçekten iyi ki varsınız, iyi ki beni bu şekilde böyle izliyorsunuz. Beni bulmuşsunuz, ben de sizi bulmuşum. <laughs> Hepinize çok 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 teşekkürler ediyorum. Ee, gördüğünüz gibi yine böyle bir sürü malzemelerimi hazırladım. Kahvemi de hazırladım. Ben bugün Nescafe içiyorum. <laughs> Sizlerin de çayları kahveleri hazırsa e, şöyle güzel bir arkanıza yaslanın. Birazdan görüşmek üzere. <laughs> Evet sevgili arkadaşlarım, çok heyecanlıyım. Çok güzel şeylerden bahsedeceğim şimdi. Neyden başlayayım? O kadar güzel şeyler var ki inanın şu anda hangisinden başlayayım ben de karar veremiyorum. Pekala, doğal saç spreyinden başlayayım ben en iyisi. <laughs> Evde saç spreyi yapmayı denediniz mi hiç? Ben denedim ve gerçekten çok güzel bir sonuç aldım. Nasıl? Bunun için arkadaşlarım neye ihtiyacımız var? Şöyle boş bir fıs fıslı şişeye ihtiyacımız var. Ağzını açıyoruz. Bir tane de arkadaşlarım huniye ihtiyacımız var. Şimdi ne koyuyoruz arkadaşlarım şişemizin içine? Bir tatlı kaşığı toz şeker. Hemen şöyle. Hop hop. <laughs> Evet, bir tatlı kaşığı toz şekerimizi koyduk. Ondan sonra arkadaşlarım yine şöyle bir tatlı kaşığı kadar limon suyum var. Bir tatlı kaşığı limon suyumu da şekerin içine ilave ediyorum. Ve arkadaşlarım ben şöyle önceden hazırlayıp getirdim. Yarım su bardağından biraz az ılık suyum var.
Onu da şöyle şişeme ilave ediyorum. Bununla işim bitti. Evet, şimdi güzelce arkadaşlarım şişemi kapatıyorum ve güzelce sallıyorum. Şöyle şu şekilde sadece bir dakikada doğal saç spreyimiz hazırlanmış oluyor. Evet, artık saç spreyim hazır. Şimdi şöyle saçımın şuralarına sıkabilirim. Birazcık da bekledikten sonra aynı saç spreyinin vermiş olduğu o katılık hissini saçınızda hissediyor olacaksınız. Şuraya da şöyle sıkayım. Bu arada benim kullandığım miktarlardan daha fazla da kullanabilirsiniz. Mesela iki tatlı kaşığı limon suyu, iki tatlı kaşığı toz şeker, biraz daha fazla ılık su. Saçınızın boyutuna göre ya da ne kadar miktarda sıkacağınıza göre kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Doğal saç spreyi ilk tüyomuzdu. Şimdi hemen geçelim ikinci tüyomuza. Evet sevgili arkadaşlarım, sıra geldi ikinci tüyomuza. Hemen hangisinden başlayayım, yine şöyle bir bakayım. Tamam, hemen şu önümde duran kalem gözüme çarptı. Evet arkadaşlarım, bazı göz kalemleri e, çok istediğimiz gibi bir koyuluk sağlamaz gözlerimizde. Bazen ben de koyu siyah diye alıyorum, açık siyah çıkıyor. Göz kapağımın üzerine boyarken e, çok zorlanıyorum. Mesela bu e, göz kaleminden örnek vereceğim size. Şöyle çizeyim. Bu işte fena değil. Yani şöyle. Ee, birazcık sert bir yapısı var e, bu kalemin. E, siyahlığı da böyle fena değil ama bundan daha siyah olursa benim için daha makbul oluyor siyah göz kalemlerinde. Peki arkadaşlarım, bu göz kalemlerini daha siyah hale nasıl getirebiliriz? Daha eyeliner görünümünde nasıl yapabiliriz? Hemen onu görelim şimdi. Bunun için bir çakmağa ihtiyacımız var. Çakmağımızı hemen çakıyoruz. <laughs> Şöyle bir miktar yaklaştırıyoruz arkadaşlarım kalemimizi ateşe. Böyle döndüre döndüre ateşin etrafında kalemimizi tutuyoruz. Bu kadar yeterli arkadaşlarım. Evet. Tabii hemen telimize uygulamıyoruz. Yaklaşık bir on saniye, on beş saniye kadar bekletiyoruz kalemi şöyle soğuması için. Bunu bu arada sadece siyah için değil, tüm renk göz kalemleriniz için de yapabilirsiniz. Ayrıca dudak kalemleriniz için de yapabilirsiniz. Evet, şimdi arkadaşlarım Bakın, aradaki farkı görebiliyor musunuz bilmiyorum ama umarım görebiliyorsunuzdur. İnanılmaz bir fark var arada. Harika. Şimdi ben bunu arkadaşlarım bu kalemin diğer tarafı olan maviyle de uygulayacağım size. Yine şöyle bakın. Daha doğrusu yeşilmiş bu, pardon. Maviye çalan yeşilmiş. Bakın rengi şöyle şu şekilde. Şimdi kalemi yine ateşe tutuyorum. Şöyle de bir döndürmeyi de ihmal etmeyelim. Sadece tek taraflı olmasın. Evet, bu kadar yeterli. Yine soğumasını bekliyoruz. Allah korusun eğer unutup da arkadaşlarım gözünüze direkt ateşten alır almaz e, uygulamaya çalışırsanız göz kapağınız yanabilir. Allah muhafaza. Aman buna lütfen çok dikkat edelim. Soğumuştur. Hemen yanına tekrar bir çizik atıyorum. Ve işte aradaki fark arkadaşlarım. Çok daha yumuşak ve çok daha koyu bir yeşil. Aynı şekilde çok daha yumuşak ve çok daha koyu bir siyah elde ettim. Kalemimi ateşe tutarak. Arada gerçekten büyük bir fark var. Evet, ikinci tüyomuz da bu şekildeydi. Şimdi hemen geçelim üçüncü tüyomuza. Evet arkadaşlarım, geldik üçüncü tüyomuza. Şimdi hemen ne yapalım? Şöyle kullanacağım malzemeleri önüme bir alayım. Yine güzel bir şeylerden bahsedeceğim tabii ki. Şimdi arkadaşlarım kullanmadığımız, gözümüzde uygulamayı çok sevmediğimiz, rengini beğenmediğimiz koyu farlarımız olabilir. Benim oluyor. Mesela şöyle bir far paletim var benim. Fakat bu paletin içerisindeki arkadaşlarım renklerden çok hoşlanmıyorum. Mesela şu görmüş olduğunuz böyle koyu pembeye çalan bir renk var. Ben onu gözümde kullanmayı sevmiyorum. Fakat ben bunları farklı bir şey yapıyorum ve hayata döndürüyorum. Nasıl döndürüyorum? Ruj yapıyorum. Nasıl yapıyorum? Şöyle kullanacağınız küçük bir kabımız olsun. Ondan sonra bu krem kutusunu uygulayacağım. Şöyle önüme de alayım. Şöyle koyacağım bunu da dökülmesin diye. Şimdi ben şu rengi dediğim gibi sevmiyorum. Bunu kabımın içerisine şöyle aplikatör yardımıyla bakın böyle bu şekilde alıyorum. Zaten hemencecik kabın içerisine dökülüyor. Birazcık daha alayım. Bu kadar yeterli. Evet, bakın arkadaşlarım böyle farımı kutumun içerisine aktardım. Tamam, farla şu anda işim bitti. Bunun içerisine arkadaşlarım vazelin kullanacağım. Şöyle vazelinim var.
Yarım tatlı kaşığı kadar da farın içerisine vazelini ilave edeceğim. İsterseniz aplikatörle, isterseniz kaşıkla karıştırabilirsiniz. Yeter ki far ile vazelinimizi güzel bir şekilde bütünleştirelim. Bakın ben ilk önce şöyle aplikatörle karıştırıyorum. Sonra kaşığa da geçerim. <laughs> Tabii biraz böyle e, aplikatörünüz e, şey olabilir, e, kirlenebilir. Hiç önemli değil. Biraz böyle eliniz de batabilir. Bu tip işleri yaparken tabii yanınızda bir kağıt peçete, kağıt havlu bulundurmanız yararlı. Ben şöyle kaşıkla da arkadaşlarım karıştırayım. Bakın arkadaşlarım, şöyle bu kıvamda dudağınıza rahatlıkla uygulayabileceğiniz artık bir rujunuz var. İsterseniz elinizle, isterseniz e, ruj fırçaları oluyor ya, likit ruj uygulanan fırçalar. Onlarla dudağınıza çok rahat bir şekilde uygulayabilirsiniz. Ben hemen şimdi bunu dudağıma uygulayacağım. Hemen dudağımdaki ruju bir çıkartayım. Çok heyecanlıyım. Bakalım nasıl olacak. Evet, şimdi arkadaşlarım şöyle ben elimle hemen uygulayayım. Kaşıktan şöyle bir miktar aldım. Böyle. Aa, çok güzel. Uygulaması da çok kolay. Bakar mısınız? Yani ben çok beğendim yeni rujumu. Bakın. <laughs> Ruj göstermek de bir acayip oluyor. Bilmem, ben çok beğendim ve ben şu anda videomu yeni rujumla tamamlayacağım. Gerçekten çok iyi değil mi ya? Ya da benim mi hoşuma gitti arkadaşlar? Ee, size bir de şöyle söyleyeyim arkadaşlarım. Birazcık daha böyle hani açık olmasını isterseniz rujunuzun rengini vazelini daha fazla koyabilirsiniz. Biliyorsunuz ben yarım tatlı kaşığı kadar koydum. Ama daha koyu olsun istiyorsanız yarım tatlı kaşığından daha az kullanın. Ha, bu arada bunu tabii nasıl saklayacağım arkadaşlarım, onu da göstereyim. Şimdi şöyle yapıyoruz. Ben bunu yine böyle kutumun içerisinde kaşıkla, tabii biraz böyle hani bulaşıyor, yapış yapış gibi görünüyor. Hiç onu dert etmeyin. Şöyle güzelce arkadaşlarım kabınızın içerisine alıp şöyle yapıp kapağını da kapatınca, şöyle birazcık da kenarlarını da silince hiçbir sıkıntı, problem kalmıyor. Bakın bu şekilde ben de artık kapağını kapatıyorum. Kenarlarını da temizliyorum. Yeni rujuma merhaba diyorum. Harika bir tüyo bence. Kendim de de çok beğendim. Şimdi geçiyorum dördüncü tüyoma. Hem de yeni rujumla. <laughs> Evet arkadaşlarım, şimdi geldik dördüncü tüyomuza. Tırnaklarla ilgili güzel tüyolarım var sizler için. Şöyle ki, eğer tırnaklarınız e, çabuk kırılıyorsa, e, güçsüzse, zayıfsa e, demek ki tırnaklarınızda bir kan akışı problemi var demektir. Eğer kan akışı problemi var ise ve bundan dolayı tırnaklarınız güçsüz kalıyorsa ve kırılıyorsa arkadaşlarım, günde bir defa bakın tırnaklarınıza şunu uygulamanızı tavsiye ediyorum. Masaya tırnaklarınızı bu şekilde tek tek vurun arkadaşlarım. bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde. Böyle yaptığınızda kan akışı tırnak diplerine doğru geliyormuş ve tırnaklarınızı zamanla güçlendiriyormuş ve kırılmasını engelliyormuş. Ben de her ihtimale karşı tırnaklarımda böyle bir problem olmamasına rağmen bunu her aklıma geldiğinde günde bir defa yapıyorum. Güzel bitiyor, basit bitiyor. Bence her gün uygularsınız. <laughs> Hadi geçelim şimdi beşinci tüyoya. Evet arkadaşlarım, beşinci tüyomuz da yine tırnaklarla ilgili olsun ve oje ile ilgili olsun istedim. Bu arada hemen birer yudum kahvelerimizden de alalım. Evet, şimdi elbette ki kuruyan ojelerimiz vardır. Çünkü ojelerin kapakları açılıp kapandıkça, havayla temas ettikçe e, kururlar e, ya da böyle e, katılaşırlar, ağdalaşırlar. Mesela benim bu ojem arkadaşlarım uzun süredir bende duran fakat kullanmayı unuttuğum ojelerden biri. Bitmiş değil aslında, bir hayli de dolu fakat ilk aldığım gibi değil kıvamı. Ya şöyle e, şey katı, ağdalaşmış bir kıvamı var şu anda ve ben böyle bir ojeyi tırnağıma uygulamaktan da hiç keyif almıyorum. Bunun için tabii ki herkesin bildiği ama çok basit bir tüyo olan bir yöntem söyleyeceğim. Yani mutlaka biliyorsunuzdur ama belki bilmeyenler için bir tüyo olur. Hemen arkadaşlarım ojemizi böyle bu şekilde açtık. Ojemizin içerisine sadece bir damla, kesinlikle iki veya üç damla değil çünkü ojenin rengini bozarız, açarız ojenin rengini asetonla. Hemen bir damla damlatıp hemen kapatıyoruz ve karıştırıyoruz arkadaşlarım. Bir bakalım, kontrol edelim. Evet, bakın ojem gerçekten çok daha sıvı hale gelmiş ve çok daha sürülebilir hale gelmiş arkadaşlarım.
Umarım kameradan da gösterebiliyorumdur. Bakın şöyle artık damlayacak bile neredeyse fırçadan. Biraz evvel son derece katı ve ağdalaşmış bir vaziyeti vardı. Şimdi geçelim altıncı güzel tüyomuza arkadaşlarım. Evet sevgili arkadaşlarım, oje dedik, yine ojelerle devam edelim. altıncı tüyomuzda bir hayli işinize yarayacağını düşündüğüm güzel bir tüyo. Hemen şöyle yardımcı <laughs> elemanlarımı yanıma alayım. Bir adet şöyle kireç beyazı bir oje, bir de yara bandı var. Bu ikisiyle ne yapılabilir acaba? <laughs> Ee, ben arkadaşlarım French yapmayı çok sevmiyorum işin açıkçası. Ama French yapmayı çok seven arkadaşlarım fakat bunu bir türlü evde yapamadığını ve beceremediğini söyleyen arkadaşlarım var. Ee, hani ben düz oje sürmeyi sevmiyorum, French seviyorum ama hep kuaföre gitmek zorunda kalıyorum, evde kendim yapamıyorum diyorlar. Ben de bunun için e, bir tüyo öğrenmiştim. Bunu yapmak son derece basitmiş meğersem. Nasıl yapacağız arkadaşlarım? Ben artık şöyle kahve fincanımı da e, diğer tarafa alayım istiyorum. Şimdi tabii French uygulaması için ilk önce şeffaf beyaz, rakı beyazı dediğimiz e, ojeden sürüyoruz. E, benim şu anda tabii ki lila renk var parmağımda. E, o yok ama onun olduğunu hadi farz edelim, tamam mı? <laughs> Şimdi bu da arkadaşlarım tabii rakı beyazından daha yoğun, böyle kireç beyazına yakın e, bir oje. Şimdi bu yara bandı da ne işe yarıyor arkadaşlarım? Şöyle yara bandını parmağımızın üzerine koyuyoruz. Hemen ojemi alıyorum ve bakın şöyle yara bandıyla açık bıraktığım yere uygulamamı yapıyorum. Ya gerçekten inanılmaz başarılı bir sonuç elde ediyorsunuz böylelikle. Yine aynı şekilde şu tırnağıma da uygulayayım arkadaşlarım. Açık bıraktığımız yere şöyle beyaz ojemizi uyguladık. Evet, oldukça başarılı bir sonuç ile French'imi bu şekilde tamamlıyorum. Bence süper bir tüyo. Haydi şimdi geçelim bir diğer tüyomuza. Şimdi yedinci tüyomuzda da arkadaşlarım e, tırnaklardan ve yine ojelerin, daha doğrusu tırnaklara e, yapmış olduğu sararmalardan bahsedelim istiyorum. E, bu sararmalar özellikle koyu ojeleri çok fazla, çok sık kullananlarda yaşanıyor. Bunun için bir tüyo var arkadaşlarım. Sararmış tırnakları nasıl beyazlatabiliriz? Size ondan bahsedeceğim şimdi. Bunun için arkadaşlarım limon suyuna ihtiyacımız var.
Bir pamuğa ihtiyacımız var ve bir alüminyum folyoya ihtiyacımız var. Ben şimdi tek tırnağımda uygulayacağım arkadaşlarım. Siz tabii ki de on tırnağınızı birden uygularsınız. Olur mu? Ben size nasıl yapılması gerektiğini göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlarım ben şöyle bir disk pamuk kullanıyorum. Bu pamuğu arkadaşlarım limon suyuna şöyle batırıyorum. Şöyle fazla suyunu da sıkıyorum. Aynen böyle bu şekilde baş parmağıma uygulayayım. Pamuğu arkadaşlarım şöyle sıkı bir şekilde parmağıma sarıyorum. Ve alüminyum folyoyu da arkadaşlarım pamuğun üzerine şöyle sarıyoruz. Parmaklarımızın hepsine bu uygulamayı tek tek yapıyoruz. Böyle on beş dakika bekliyoruz arkadaşlarım. on beş dakika geçtikten sonra şöyle tırnaklarımızdan döndüre döndüre, yani pamukla biraz ovalaya ovalaya diyeyim, çıkartıyoruz ve atıyoruz. İşimiz bitmiş oluyor böylelikle. Ben bunu haftada bir defa mutlaka uyguluyorum. Sararan tırnaklarımın daha bir beyazladığını, daha bir ferahladığını gözlemliyorum kendimde. Çok ama çok memnunum. İşte yedinci tüyomuz da bu şekildeydi arkadaşlarım. Şimdi hemen geçelim sekizinci tüyomuza. Evet arkadaşlarım, geldik sekizinci tüyoya. sekizinci tüyomuz da haydi şampuanlarla ilgili olsun. E benim tabii ki de Vatikan bu videoda da yerini aldı. <laughs> Şimdi arkadaşlarım, eğer saçlarınız e, güçsüz, mat, e, böyle uçları kırılgan ise bunun bir çözümü var. Gül suyu tavsiyem olacak. Şöyle organik güzel bir gül suyu edinin arkadaşlarım kendinize. Ee, ben gül suyundan çok ama çok yararlanıyorum. Geçen e, tüyo videomda da e, izlediniz, hatırlarsınız. Bitmiş rimellerin içine bile gül suyu uyguluyorum. E, ya da tonik olarak yüzümde gül suyu uyguluyorum. Fakat tonik olarak uyguladığım yenilerde bir şey daha var, güzel bitiyor. Onu da biraz sonra anlatacağım. Tonik demişken aklıma geldi. <laughs> Fakat gül suyunu başka bir yerde daha kullanıyorum. Şampuanlarımın içinde. Şimdi şampuanımızı kapağını şöyle şu şekilde açıyoruz. Gül suyumuzu da açıyoruz. Ben biraz göz kararı yapıyorum aslında bu işi. Yani şöyle bakın. Yeterli. Bu şekilde gül suyunu şampuanıma ekliyorum.
Kapağını da kapatıyorum ve sallıyorum. Hepsi bu. Evet, gayet güzel bir şekilde ben çalkaladım. Artık gül suyu ilaveli vatikamı kullanmaya devam edebilirim. Fakat bunun yanı sıra arkadaşlarım, şampuanın içerisine bir şey daha ilave edebilirsiniz. Eğer ki saçlarınızda kepek varsa ya da saç dökülmesini çok yoğun bir şekilde yaşıyorsanız arkadaşlarım, şampuanınızın içerisine bir çay kaşığı karbonat ilave edebilirsiniz. Benim saçımda bir kepeklenme sorunu ya da çok yoğun bir şekilde dökülme sorunu olmadığı için açıkçası ben kullanmıyorum. Ama e, hani gül suyunu ayrı, karbonatı ayrı kullanmanız gerekiyor. E, mesela hem gül suyu koyayım hem karbonat koyayım. E, o şampuanın yapısını bir hayli değiştirir bence. E, ikisine gerek yok. İkisinden birini tercih edip yapabilirsiniz. Benim tercihim gördüğünüz gözünüzün önünde yaptım şampuanıma gül suyu ilavesiydi. Ee, işte sekizinci tüyom, harika tüyom da buydu. Haydi şimdi geçelim dokuzuncu tüyomuza. Evet arkadaşlarım, geldik dokuzuncu tüyomuza. Biraz evvel gül suyundan bahsederken ben hep gül suyunu tonik olarak kullandığımı söylemiştim. Ama yenilerde bir tonik keşfettiğimi ve onu da kullandığımı söylemiştim. Size şimdi bunun ne olduğundan bahsedeceğim. Bunun için arkadaşlarım bakın şöyle malzemelerim var. Bir kasenin içerisine bir yemek kaşığı pirinç alıyoruz. Ve arkadaşlarım iki tane de şöyle poşette yeşil çayım var. Hemen sizinle beraber açmak istedim bunları da. Pirincin içerisine şöyle yeşil çaylarımızı, poşetlerimizi koyuyoruz. Yeşil çay ve pirinç özlü toniğimiz olacak. Pirinç ve yeşil çayımızı böyle bu şekilde aldık. Şöyle bir bardak, oh çok sıcak tutamadım. <laughs> Bir bardak kaynamış suyumuz var. Ben şimdi hemen hazırladım. Yanıma getirdim arkadaşlarım. Suyumu pirinç ve yeşil çayın üzerine böyle bu şekilde ilave ediyorum arkadaşlarım. Evet, tek yapmam gereken şey bu. Şimdi benim bu karışımı yaklaşık otuz otuz beş dakika kendi halinde bekletmem gerekiyor. Hiç karıştırmanıza falan da gerek yok. Böyle bu şekilde otuz dakika içerisinde zaten yeşil çay rengini de verecek. Pirinçlerle beraber özdeşleşecek. Şimdi benim şu anda bekleme aşaması. Şu anda bir şey yapamayacağım. Fakat sonra ne yapacağımı size söyleyeyim. otuz dakika otuz beş dakika geçtikten sonra güzelce süzeceğim. Böyle bunun gibi bir tane daha böyle boş fıs fıslı şişem var. O şişenin içerisine ilave edeceğim ve kullanmaya başlayacağım. Evet, dokuzuncu tüyomuz da işte böyle bu şekildeydi. Geldik onuncu Son tüyomuza sevgili arkadaşlarım. Arkadaşlarım onuncu son tüyom ise benim son zamanlarda favori e, tüyom, e, favori kullandığım şey diyebilirim. Şöyle ki e, göbek yağlanmalarınız var mı bilmiyorum. Böyle göbek çevresinde zaman zaman bende yağlanma olabiliyor. Özellikle hareketsiz kaldığımda, çok yürüyüş yapamadığımda, dışarıya çıkamadığımda e, böyle göbek çevresindeki o yağlanma tabii ki beni rahatsız ediyor. Herkesi rahatsız eder. Eğer sizin de böyle bir sıkıntınız var ise arkadaşlarım, uyguladığım yöntemi ve tüyoyu sizlerle paylaşmaktan büyük mutluluk duyarım. <laughs> Şimdi bunun için arkadaşlarım akşamları yatarken haftada üç defa yediğim bir şey var. Yoğurt ve bir takım baharatlar. Ee, biz buna altın yoğurt da diyoruz. Hatta ben bunu başka bir e, videomda e, detoks suyu yaptığım bir videom var benim. O videomda da aslında bir ara söylemiştim. Ama o videomun üzerinden bir hayli zaman geçti. İzlemeyenler de vardır. İzleyenler unutmuştur. O yüzden bu videoma da koymak ve paylaşmak istedim. Şöyle arkadaşlarım, iki yemek kaşığı dolu dolu yoğurt koydum kaseme. Bu kasemde de arkadaşlarım bir çay kaşığı zerdeçal, bir çay kaşığı toz zencefil ve bir çay kaşığı toz tarçınım var. Böyle bu şekilde ben hepsini yine bir kaseye koymuştum. Şimdi arkadaşlarım bu baharatlarımın hepsini yoğurdumun içine böyle ilave ediyorum ve güzelce karıştırıyorum. Akşam yatmadan bir saat önce ben bu yoğurdu haftada üç defa yiyorum arkadaşlarım. Akşam yatmadan önce yenmesi tavsiye ediliyor. Ama size şimdi bir kaşık şöyle tadarak tadının nasıl olduğunu da göstereceğim. Evet, elde ettiğimiz karışım işte böyle bu şekilde. Bunu bir ay uyguladıktan sonra on beş gün ara veriyoruz. Sonra tekrar bir ay uygulamaya devam ediyoruz. Evet, şimdi tadım aşamasına geçelim. Bence çok güzel bir tadı var. Ee, ben bunun içerisinde zerdeçal ve tarçını çok seviyorum. Fakat zencefilin tadını sevmiyorum. Yıllardır yani ben zencefilin tadını hiç sevmem. <laughs> Şifa niyetine yerim içerim, o ayrı. E, fakat tarçın ve zerdeçal e, zencefilin tadını bastırıyor burada. O yüzden gayet güzel bir şekilde sadece tarçın ve zerdeçalın tadını ala ala yoğurdumu yiyorum arkadaşlarım.
Gerçekten son derece lezzetli. Evet arkadaşlarım, yani benim için zaman o kadar çabuk geçti ki şu anda videonun bittiğine gerçekten inanamıyorum. Ee, çok sevdiğim bir konu bu benim. Çok sevdiğim bir konsept. Ee, hep hayatımda kullandığım ve çok da yararını gördüğüm e, şeyler, tüyolar bunlar. Umarım siz de keyif almışsınızdır ve sizler için yararlı bir video olmuştur arkadaşlarım. Önümüzdeki hafta pazartesiye kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla ve musmutlu kalın arkadaşlarım. Sizleri çok seviyorum. Selamlarımı ve öpücüklerimi gönderiyorum. Hoşça kalın, mutlulukla kalın. Bay bay.